Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mine, e, Modlu Dünya Hayatta Kalma serisi arkadaşlar yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son arkadaşlar böyle kendimize küçük bir alan yapmıştık arkadaşlar. Çünkü gece olmuş ve etrafa bir sürü yaratık gelmişti arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bakacağız ne yapacağız. Tam bilmiyorum şu an ne yapacağım, aklımda yok. O yüzden yani sabah beklemek zorundayız şu anda. Arkadaşlar mo-, modda böyle itemler falan bulmuştuk arkadaşlar bir sürü. Böyle eski kılıç falan filan bulmuştuk. Şöyle bir uzun bir taş kı-, kılıç yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz saldırı hasarı var. Dışarıda bir sürü bağırıyorlar ya. Çıksak mı acaba? Sabah ne zaman olacak arkadaşlar onu da bilmiyorum ki. Şu anda gidiyor yani. Şu tarafa doğru gidiyor şöyle. Gün batıyor yavaş yavaş da hiçbir şey göremiyorum. Nerede, nerede ay? Ay nerede onu bile göremiyorum. Neyse bir sabah olsun geleyim arkadaşlar bari ya. Evet arkadaşlar sabah yavaş yavaş oluyor. Gördüğünüz gibi hava aydınlandı. Buradan çıkacağız. Şöyle bir a-, ha-, eşyalarımızı toplayalım diyeceğim. Kazmam yok. Elimle kırabiliyor muyum acaba? Bakalım. Çubuğum var mı benim? Varmış. O zaman bir kazma yapayım kendime. En iyisi öyle yapalım. Taşım var mı benim? Var. Kazmam var mı? Yok. Bir kazma ver. Şöyle. Tamam ayarladık. Şu taşı da şuraya koy. Burada dursun arkadaşlar şimdilik şöyle. Evet. Şunu, şunu ver. Şunu da ver. Tamam. Artık çıkabiliriz. Bismillah diyelim, çıkalım arkadaşlar yavaş yavaş. Çıktık. Evet, büyülü bir tane zombi geliyor. Bu neymiş? What the slow. Bu hemen öldü ya. Aa, zırh çıktı. Benim var mı senin zırhın? Bu ne? Atancı Spor üç. Benimki neymiş? Forma bir. Neyse kalsın arkadaşlar benimki. Şurası da kalmasın. Burayı bozalım. Gerek yok buraya. Üstünü kapatalım ama. Tamamdır. Şimdi en son böyle bir yerde arkadaşlar hatırlarsınız. Şöyle şurada, şuradan taş toplamış hatta. Şurada kule vardı. Şu kule ama bayağı güçlü. Oraya şey yapmamız lazım. Neydi? Creeper. Patlama be. Neyse. Toprak aldık. Şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Belki başka bir şey buluruz. Güzel bir yerler buluruz belki. Şu karşı tarafa gidelim. Yavaş yavaş.
Evet. Bayağı çıktık. Ve çıktık arkadaşlar. Tamam. Bakalım burada neler var. Oo. Dev bir ev var. Pillager evi herhalde. Biz buraya gelmiş miydik? Gelmedik diye hatırlıyorum. Şurada spawner falan var arkadaşlar. Gireceğim bir. Başka var mı? Kesin aşağıda da vardır da. Burada başka bir şey görünmüyor. Şu ciddi yerine koyalım. Aldığımız gibi dursun arkadaşlar. Şu odunu yerine koyalım. Nereye yeri bunun? Şurasıydı. Aynen. Yok, bura mıydı? Bura değildi. Şurasıydı. Doğayı bozmayalım arkadaşlar. Bir de öbür odun da şu herhalde. Şundan bir tane ver. Aha geliyor. Gitsene kardeşim. Ama bir tane geliyor. Hani öldük arkadaşlar, net öleceğiz. Aha bu da geliyor. Abi tek tek gelin. Ya da gelmeyin. Hiç gelmeyin ya. Tamam, artık gelemezler. Zümrütümüz oldu arkadaşlar, beleş. İşte bu. Şu ikisini şey. Ha bu. Burada merdiven daha varmış. Ben nereye kırdım o zaman? Şuraya kırmışım. Tamam. Bak arkadaşlar bir yerde spawnları sesleri geliyor. Bak bak aşağı bak. Aha geliyor. Aha geldi. Gel. Allah yarım kalp. Ölmeyeceğim. Öldüm. Ah be. Şimdi biz nerede spam etti? Bayağı uzakta spam etti. Evet şimdi orayı tekrar bulmamız lazım. Orada bayağı uzaktaydı. Ya da orayı bulmayalım ya, gerek yok. Etrafta bir sürü yer var zaten. Hatta durun şu suda, sudan gidelim. Belki bir şey buluruz. Benim teknem var mı? Bakayım, yok. Şunu at. Şunu yiyeyim. Yerim. İpe şu ana gerek yok. Ve acık yiyeyim arkadaşlar. Patates de yiyelim. Ve yer açılsın. Hatta aynen hasar ayım bir. Patates yiyeceğim. Acıkırsam. Acıkabilir miyim? Acıkmak istiyorum.
Acıktık. Ye. İp nerede? Envanterime gelmiş, tamam. Şöyle yapayım. Ben deri var mı? Deri yok herhalde. Aynen yokmuş ya. Deri lazım olabilirdi. Çürük etleri at ya. Bir tane deri lazım olabilir arkadaşlar. İnek varmış etrafta. Görünmüyor. Kendimize şey yapabiliriz. Yani ondan işte. Siz anladınız. Neydi onun ismi? Unuttum. Kese yapabiliriz arkadaşlar kendimize kese. Aha. Orada bir şey var. Galiba. Şurada bir şey var. Yunus geliyor. Orada bir şey yokmuş arkadaşlar. Şuraya bakalım. Belki bir şey vardır. Şurada bir şey var bakın. Orada bir şey var. O ne? O buzlu kule. Gidilir. Gidelim bakalım. Ha, denizde çok fazla kalmamız lazım arkadaşlar. Köpek balıkları falan var çünkü. Denizde sıkıntı yani. Allah, tekrar ayağımda kaydı. Köpek balığı var mı aşağıda? Görünmüyor gibi. Dur, hasar yiyeceğiz. Köpek balığı yok arkadaşlar. Yani şu evin içine gelmez yani bir zahmet. Köpek balığı gelmesin yani. Gireyim. Niye gidemiyorum? Heh. Çabuk aç sandığı. Miselyum. Hazine haritası gerisine gerek yok. Hayır. Kardeş bırakır mısın beni? Allah. Kardeşler bırakın beni. Ölüyorum. Kurtuldum. Tekneye bin. Uzaklaş abi. Tamam arkadaşlar kurtulduk. Allah. Ölüyorduk ya az kalsın. Şurada bir şey daha var. Burada neymiş? Bak, her yerde bir şey var ha. O ileride bir şey var. Şurada bir şey var. Ya da var mı? Ben burada bir şey gördüm gibi ya. Toprak yığını mıymış acaba? Ya yo. Bak cobblestone var. Bu ne? Boş. Zombi git be. Suda da rahat yok arkadaşlar. Nasıl geliyor? Şu kırık portal mı? Aynen öyle. Bir de buraya bakalım.
Şöyle park edelim. Aa bak. Arkadaşlar balina çıktı. Balinaya bak. Burada bir tane daha var balina. Köpek balığı var mı? Yunus o. Köpek balığı yok gibi. Tamam abi. Şunu hızlı bir aç. Açabiliyor muyum? Aç abi. Açabilir miyim? Pantolon. Kürek vereyim, gerek yok. Kask. Ne atayım, ne atayım, ne atayım, bunu at. Gerek yok gerisini. Bin abi. Az önce ben upuzun kule bulmuşum. Orada nereydi ya? Orada nereydi acaba? Balina akışı bayağı büyük ya. Az önce o upuzun kule neredeydi ya? Oraya gitmem lazım. Merak ettim, orada ne var acaba? Şu tarafta bir yerde büyük ihtimal. Görünmüyor. Aa, gemi var. Oraya gidelim biz de. Gemiye yanaşalım arkadaşlar. Gemiye tekneyle yanaşıyorum. Bakalım içeride korsan var mı? Korsan yoktur büyük ihtimal ama. Bakalım yine de. Arka, aşağıda yengeç var. Tamam şimdi. Bir yanaşalım şu tek gemiye. Aha orada kule daha var. O kule galiba ilk videoda gör-, gördüğünüz şey herhalde. Toprak var abi. Kendime bir giriş yapacağım. Tamam, teknemizi buraya park edelim. Hatta dur, şu tekneyi arkaya at. Şunu şöyle, bunu böyle. Bunu da şöyle. Yanlış koyduk. Tamam böyle işte. Girdik. Bakın buralarda ne var? Bir tane ok var. Yayım yok zaten, oku ne yapayım? Bir tane balık var. Alayım hadi bir tane balık. Belki açlığımız doldurur. Burada ne var? Fırın var. Spamları yok herhalde. Bir tane turp var arkadaşlar. Bir tane turp ne ya? İnsan başka bir şey de koyar arkadaşlar şuraya. Başka bir şey yok. Kim atı dur. Ya da boşver. O şeyi almayacağım. Buradan nasıl çıkacağız? Mecbur şöyle çıkacağız. Tamam. Buraya bakalım. Aa, arbalet var. Boş bir sandık var. Açmış mıyım? Açmamışım bunu da. Başka var mı bir şey? Burada yok. Bir de aşağıya bakayım arkadaşlar. Bakalım ne var. Bu sandıkta niye bir şey yok ya? Arbalet alabilir miyim? Alabilirsem iyi olur.
Ama bir şey yaramıyor. Atabilecek neyim var arkadaşlar şu anda? Envanterimden. Şunu şimdilik at, gerek yok şimdilik. Hatta şunu da at. Hiç gerek yok. Ve gidebiliriz. Öyle bir şey kalmadı. Atla tekniği bas. Akşam oluyor. Akşam yengeci bak, saldıracak mı bu? Saldırmıyor. Tamam, iyi. Biraz da ilerleyelim. Uz-, uzun kuleye. Orada bir şey yok arkadaşlar. Orada boş orası. En fazla şey çıkıyor. Ba-, saman balyası çıkıyor. Bir iskelet kafası çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor orada. Hatta ben buraya gelmişim galiba. Gece oldu ya. Bir yün bulamadık. Yün için galiba arkadaşlar şey gerekiyor. Önceki bölümde hatırlarsanız şey oluyor. Ee, koyun, koyun ölmüş kişi yün çıkmamıştı. Şunu ver. Oo, elimdeki de bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Baltının yani şeyleri büyülü bayağı iyi. Ben gece yine yatak geçmek, geçmek istemiyorum ya. Başka bir şey yapmak istiyorum. Bu neymiş böyle ya? Ama arkadaşlar ev bulduk. Arkadaşlar ev bulduk be, çok iyi. Arkadaşlar şimdi koruma, koruma, koruma olarak buraya yerleşebiliriz. Oo. Güzel. Koruma iki verimlilik iki. Bakalım başka güzel işimize yarayacak şu neymiş? Yavaşlık iksiri. Bunu sonra patlayıcı yaparız. Tamam, şimdi burası dursun arkadaşlar. Burası iyiymiş. Burası beğendim. Burası güzelmiş. Şurada maden var. Burada bir zombimiz var. Öyle abi. Zombi orada kurtulmuş. Öyle abi sen de. Tamam. İskelet. Uğraşmayacağım iskeletle. Şuraya doğru gidelim. Bir şey var mı acaba? Şurası boş herhalde. Burada bir şey görünmüyor. Şuralarda bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. İnek var. Öldüreyim belki deri çıkar. Ama ipi attın değil mi? Atmışım ipi ya. Neyse. Gerek yoksa yavrusu da varmış. Boş ver. Bayağı uzaklaştık ha bu arada. Aa bu ne? Akşam bu ne? Bu ne?
Şey atlayabilir miyim? Atladım be. Şuna, şuraya bakalım arkadaşlar. Tuhaf bir yer buldum Allah. Burada girişi var. Var mı? Ya da ooo içi bayağı sıkıntılı duruyor. Bir çıkayım şuradan. Yanlış koyduk. Ay. Maden için niye bir kocaman yapı var? Şöyle yukarıdan bakacağım arkadaşlar ne var içeride. Örümcek var. Ortada su var. Oraya atlayıp aslında bir şeyler yapabilirim. Ama büyülü örümcek arkadaşlar şuradaki bak partikül çıkıyor. Slime var. Ben kalkanım yok. Kalkanım olsa çok iyi olur. Demirim yok ki hiç. İskelet şu anlık sıkıntı değil benim için. Envanterim boş ama. Dolu ama. O sıkıntı. Envanterim boş olsaydı belki biraz item alabilirdim. Atlasam mı acaba? Ölsem bir şey olmaz yani. Atla ya. Bir şey olmaz. Allah. Spider NASA diyor. Akşam ne oluyor? Aa. Ölüyorum. Allah korusun. Kaç tane örümcek var. Bunu kestim. Şuna vur. Kardeş bir gidin be. Sen bir öl. Abi sonra nasıl spawn olabiliyorsunuz ya? Abi git abi, yarım kalp öldüm. Abi ama çok güçler ya. Ya şurada envanteri boşaltayım arkadaşlar. Burada da envanter yani niye bu kadar karışık duruyor burası? Şu balıkları at, şunu at. Şuraya bir at, şu taşı ver. Lazım olur belki. Zümrütler dursun. Şunu at. Sonra arbelet durabilir. Bu da dursun. Blok lazım. Bunu dursun, dursun. Tamam. Beş altı at. Aslında arkadaşlar bayağı boş yani eşyalar. Genellikle boş. Şunu da ver. İyiyim. Envanterim yok sanırım. Bu şeyim yok. Eşyam yok. Ne taraftaydı şimdi o? Orası bu taraftaydı. Hem oraya gideyim akşama. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Evet tekrar içeri dalalım. Allah tamam. Bismillah girdik. Direkt şunu kır. Hızlı kır.
Ama kimse yok. Başka spam var mı? Bir tane daha var. Kır. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadardır. Bitti. Burayı fethettik. Ama burada güzelmiş arkadaşlar. Tip falan güzel yani. Şimdi birkaç meşale koyacağım. Koyamıyorum. Nereye koyacağım meşaleyi? Şuraya koy. Bayağı sandık arkadaşlar. İnşallah güzel itemler çıkar ya. İnşallah güzel şeyler çıkar. Müzik diski. Toprak. Meşale lazım olabilir. Alalım. Buradan ne çıktı? Demir. Demir lazım. Buradan odun çıktı. Taş çıktı. Nether tuğlası çıktı arkadaşlar. Hadi şimdi bak, hatta odun lazım bana şu anda ya. Odun da çok lazım değil. Onun için de başka bir şey lazım. Cam. Kova lazım. Ekmek olabilir. Gerisine gerek yok. Cam alabilir miyim? Alsam mı? Bu ne? Ice kafes. Tüp ayak. Buzda daha çok hızlı koşmamı sağlıyormuş arkadaşlar. Yiyebiliyor muyum bunu? Yok. Bunu ne yapacağız? Terraria Trick Trinkers diyor arkadaşlar. Tuhaf bir şey yani. Yerde de nether tuğlalar falan var. Tuhaf bir yer arkadaşlar burası. Şu oku da al. Başka güzel bir eşya var mı? Görünmüyor. Aslında şuradaki camları da alabiliriz arkadaşlar. Ama su kovası var. Direkt kovadan gerek yok. Su kovasına daha iyi. Tabakları al. Su kovasını şöyle koyuyor. Tamam. Aslında şuradan şuradaki camları alsam iyi olur bu arada. Şunları alsam iyi olabilir. Sonra ev yaptığımız zaman takarız. Şuraya kemikleri at. Örümcek gözünü at. Şunu at. Tamam. İyi şu anda. Artık gidebiliriz. Burayı da yendik. Yok ettik. Şöyle şunu koyalım. Baksana arkadaşlar burası yarım blok olduğu için bir şey koyamıyorum. Buraya çıkamıyorum. Heh. Tamam şimdi. Şunu kır. Evet arkadaşlar bugün bu olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.